Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün Satiye Hanım'ın isteği üzerine ördüğüm patiklere video çekmek istedim. Satiyeciğim video istedi patiklerime. E ne olacak? Evlendirecek oğlu var. Oğlunun sevgilisi varmış. Bir sürü işleri var yani bu milletin. Yani çeyizlik lazım, anladınız? Çeyizlik lazım olan gelsin. Patiklerim. Lif, patik. Tabi bunlar benim kendi el emeğim. Daha bebek yelekleri var. Daha dur, onları da göstereceğim size. Bebeği olan da gelebilir. Sade şey değil yani. Bebekleri olan da gelebilir. Bak çorap. Bunları aynen ben ördüm. Yani örerken de çekeceğim de biraz daha başlamadım. Şu anda sevmiyorum. Yoruldum artık ya. Zaten yirmi beş çift birine sattım. Sıkıldım artık patik örmekten de. Bak bunlar çorap. Galatasaraylı ördüm, Fenerli ördüm, Trabzonlu ördüm. Herkes isteyene göre ördüm çorap. Patik de aynen. Patikleri yakın çekeyim Satiyeciğim ki sen iyi göresin. Modellerini iyi gör. Kuşlu var. Her modelden var. Sattım geçen de geldi pazar. Arkadaşlar aldı gene beş on çift. Öyle. Çok modelde kalmadı ama gene var yeteğin. Gene elli çiftten fazla var. Bunlar çorap. Tabi helal hoş olsun. Hediye de veriyorum. Gittiğim yerlere götürüyorum. Bebek hediyeleri veriyorum. Tabi daha bebek yeleklerimi getireceğim şimdi, durun. Herkesin bu ilgi alanına girmeyecek bu video ama yapacak bir şey yok. Arkadaşım benim için çok önemli. Yanlış anlamasınlar. Onun için özel video yapacağım dedim ve yapmak zorundayım. Satiyeciğim benim. Bak bunlar çorap Satiyeciğim bak. Sağ olsun bir Nurancım gelmiş. iki üç tane. Bunu izliyoruz şu anda. Şu anda ben kendimi çekeyim biraz da şeyleri alacağım. Odadan. Ya tak odamı görmesin kimse. Nazar değer. Bebek yeleklerimi de alayım. Bebek yeleklerimi de alayım. Aynadan kendimi göreyim. <laughs> Ay. Elimde var orada, hiç zannetmiyorum görüldüğümü de. Neyse bebek yeleklerimi de aldım.
Bebek yeleklerimi de nazar etmeyin bakın. Bunları işte ben örüyorum. Ah yaşlandım yaşlandım. Çok marifetliyimdir bakmayın siz. Şeye koymadım telefonu aptal gibi. Şimdi zorlanmasaydım.
Böyle etnik köken ayrımı yapmayın. Yapmayın, o olmaz, yapmayın, o yanlış olmaz. Bir şey. Hepimiz aynı çatı altında.
Neyse ki böyle görün, biraz görün. Çok görmeniz gerekmiyor.
Dur tamam, bekle. Dur, dur. Gençlerle konuşacağız, sizi bir kavuşturmaya çalışacağız.
Bebek yeleklerimi çok görmeyin böyle.
Daha önce de öyle itiraz eden çok insan gördük. Sonra gençleri karşısında görünce başka saygımız var dediler.
Bunlar da bebek yeleklerim arkadaşlar.
Düğün videoları valla. Neyse. Ee, şimdi Dilara
Marifetli olduğumuz söylenir.
arasındaki diyaloğu merak ediyorum.
Marifetlisin derler de bilmiyorum işte beğenen,
Habib'in eşi Gülseren
bebe olan,
Dilara demişti ki ben yuva yıkmıyorum. Eğer öyle bir şey ayrılırım, bırakırım demişti.
bebe olan gelsin. Çocuk olan, çocuk yapan, torun olan. Şimdi çorapların üstünü kapatayım, şimdi yelekler görünsün biraz. İşte böyle bunlar da yelekler, bebek yelekleri.
Gülseren Hanım, siz e, eşinizin Dilara ile ilişkisini
Tabi izleyen nazar maşallah desin. Sonra beni nazar edersiniz.
daha yeni öğrendiniz.
Olmaz.
Peki siz e, boşanma aşamasında mıydınız?
Bugün kısa bir cuma mesajı attım. Bunu da kısa atacağım bugün. Bu da böyle özel arkadaşım için olsun.
Öncesinden zaten Habib e, Gülseren'den boşanacaktı.
Hayır, kesinlikle öyle, benim onunla bir sorunum yok da bu bir senedir ne yapmışlar ne ettiler, konu konu sana geri meydana çıktı.
Yani Dilara ile bir senedir bir şekilde tanıştığı için de gece
Of, bu kadar yeter herhalde ya.
Aynen öyle.
Gülseren, e, Habib Dilara yüzünden mi senden boşanıyor?
Aynen.
E, duydun mu?
Evet.
Olarak dinleniyor, inanılıyor bana.
Bakın beğenen olursa bana yazabilir patiklerde.
Mahkeme kağıdı açıldığına,
Parayla almak isteyen de alabilir tabi. yirmi beş T L. Herkes otuza satıyor şu anda da. Ben artık bunları elimden çıkarayım dedim. Başka öreceğim. Peşi gelecek çünkü. Yeni modeller çıkmış daha ki.
Olmasın, ben senin yuvanı yıkıyorsam Allah beni yuvasız bıraksın. Ben senin yuvanı yıkıyorsam gerçekten.
Evet, sergim bitti.
Dilara dün bir kadın yayına bağlandı, dedi ki
Biraz da şu umut balkonumu çekeyim.
e, işte e, kocam e, Dilara yüzünden
Ay. Üzümler kurudu. Baksanız yazık. Yazık oldu.
Evet, üzümler. Üzümler kurudu. Biraz da kendimi çekeyim. Tabii gidip benim şeyden alıyorlar. Yani. İşte böyle arkadaşlar. İşte bu kadar. Yeter herhalde.
E, daire bulmuş, yavaş yavaş
Bunu çekmeyi öğreneceğim. Başka çaresi yok.
Annenin dedikleri çok net bir şekilde doğru. Habib'de sen Habib'e kaçmadıysan, Habib'le bir hayat ayrılmadıysan,
Oğlum gelse ne olacak? Oğlum gelse ne olacak? Oğlumu daha gördüğüm yok yani. Gelse ne olacak benim oğlum? Daha oğlumu göremedik bile hiç. İki gündür has şeylerde, hastanelerde rapor çıkarmaya çalışıyor. Çok şükür sınavı kazandı da.
Bunu niye defalarca
İşte doktor heyetlerinden de geçerse temelli asker olacak.
bir şey değil. Ben sevdim.
Ne yapacağını ben de bilmiyorum vallahi.
Peki
Bir şey dedim mi para lazım anne diyor.
Yani
O yüzden ben de bir şey demiyorum artık, para lazım deyip duruyor, başka bir şey yok.
Sen bunu ekibime böyle
Şimdiki nesil gençlerden anlamıyorum ben.
Deşifresi. Sen sattın beni. Biz yaptığımız görüşmelerin her şeyini böyle telefon görüşmelerimiz bizim.
Ay. Böyle işte.
Ses kaydı alınıyor.
Tabi düzgün düzemedim yelekleri falan, onun için.
Ben hatta dinledim o ses kaydını.
Öyle attım oraya.
Çok da kızıyorsun bize. Arkasından da diyorsun ki ben diyorsun Habib'le kaçmak gibi bir niyetim
Biraz sabitleştireyim. Görmek isteyen olur belki.
Evet. Kaçtıktan sonra ilişkin başlamış. Evet doğru. Yani bunun neresi problemli bir şey? Ben bunun problem bir şey göremedim ki. Problem şu. Senin çaresizliğinden
Evet, çoraplar moraplar işte.
Evet. Senin çaresizliğinden yararlanmış ya.
Diyorum Didem
Bu size göre öyle, bana göre öyle değil.
Oğul
Bize göre öyle yani. Kendisinin alakası yoktu ki.
Gel evimize gel.
Kendisinin alakası yoktu ki zaten.
Ben konuşmama gerek yok. Televizyonu da kısmadım.
Yaşında bir insanım.
Didem konuşuyor zaten benim yerime.
Bilecek yaşındayım.
Çenesine ne diyeyim onun ben.
Annesi olarak bir şey söyleyecek misin?
Yavrum, oğul.
Tripodum var ama tripodu takmadım işte aptal gibi.
Yani siz beni şiddet
Aslında tek tek elime alıp göstersem daha mantıklı olurdu belki, bilmiyorum. Buradan görmüşsündür Sati'yi artık. Senin sayende arkadaşlara da göstermiş olduk.
Orada oynama. Orada oynama. Ben geri dönmeyeceğim.
Yavrum.
Evet.
Geri dönmeyeceğim.
Yavrum.
Ben sözümün arkasındayım Didem Hanım.
Arkadaşlar bugün kısa bir mesaj şeyi attım. Nedir o?
Habib'in desteği olmadan
Cuma mesajı attım. Şimdi kısa da bir bunu atayım. Bugün yeter yani, on altı dakika video olmuş olur.
Ya bunu nasıl siz kendi başınıza karar verebiliyorsunuz?
Sen söylüyorsun.
Nasıl kendi başınıza karar verebiliyorsunuz? Ben size kendimi kanıtlamak zorunda değilim ki.
Kiranı kim ödüyor? Kim? Kim?
Kim ödüyor? Paran var mı senin paran? Ben istesem her türlü her şekilde zaten çalışabilecek kapasitede bir insanım.
Dün Gülseren dedi ki, Gülseren dedi ki Benim kocamın dedi, benim kocamın dedi.
Yani ben bunu, ben bunu oradaki hiçbir insana kanıtlamak zorunda değilim ki.
Dinle beni, dinle beni. Sesini alalım.
Zorda ve darda bir insan olmuş olsam ben muhakkak zaten...
Al sesini Aslı. Al sesini. Al sesini. Dinle beni Dilara. Beni dinle. Şu anda senin sesin ekranda yok. Habib e, dün Gülseren e, kocasıyla ilgili dedi ki Habib'i araştırın.
Bak.
Onunla ilgili gerçekleri bulursunuz ortaya çıkarın dedi.
Bunlar bot modeli.
Habib kim biliyor musun? Habib e, sabıka kaydında bu var. Diyor ki madde imal ve ticaretinden, sadece ticaretinden değil, maddenin imal, e, imalatından da evet.
Bunlar çorap bak.
Cezaevinde yatmış. Aynen. Bunu bize Gülseren Hanım ima etmişti.
Gördünüz.
Biz de araştırdık.
Birkaç tane de lif var. Lifleri tabii ben örmedim.
Yani Habib madde imal ve ticaretinden cezaevinde yatmış bir isimden bahsediyoruz.
Lifleri kızım ördü. Ben öyle ince işlerden sıkılırım. Lif işinden anlamam ben.
Sen diyorsun ki benim şiddet gördüğüm yere mi beni göndereceksin?
Hiç örmedim. Yani öremedim anlamına gelmiyor tabii.
Yani sen maddeyle ilgilenen, bununla ilgili cezaevinde yatmış bir adamın yanında sen huzurlu ve güvenli olacağını düşünüyor musun?
Örmüyorum. Yoksa örerim. Elimden gelmeyen bir şey yok yani. Tığla her şey yaparım. Çok şükür.
Yalvarıyorum Didem Hanım.
Dantel, vantel her şey yaparım yani.
Kimsenin geçmişi beni alakadar etmez. Geçmişe bakılarak hayat kurulmayacaksa hayat yaşanmasın
E sana yalan
Ay.
o zaman.
konuşuyor bak. E, Dilara anlamıyor musun?
Ben mutluyum.
Ne demişti sana?
Bunu dile getiriyorum zaten.
Ben cinayetten dolayı cezaevine girdim. Öyle dememiş miydi sana? Cinayetten dolayı ceza, cezaevine girdim.
Neyse arkadaşlar bu kadar yeter bu akşamlık.
Ama bak madde ticaretinden
Anlatamıyorum galiba.
Bunu hemen atayım sıcağı sıcağına.
bahsediyor mesela.
Kim ne yaparsa yaşasın benim umurumda değil.
İzlemek isteyenler izlesin tabii.
Ben şu anki zamana ve bana nasıl davranıldığına
İlgili, izlemek istemeyenler de canı sağ olsun.
Yani senin aslında hiçbir şey umurunda değil gibi duruyor Dilara.
Ayşe'ye çok sevindim ya.
Bir, bir evi, evi dağıtıyorsun şu anda.
Sevimle ee, şey Sema barışmışlar.
Bir aileyi dağıtıyorsun. Bu da normal. Adam sana yalan konuşuyor.
Sevindim vallahi onların adına.
Bu, bu da, bu da sana göre normal.
İyi etmişler.
Aranızdaki yaş farkı da sana göre normal.
Size göre yalan konuşuyor.
Neyse zaten hoşça kalın, dostça kalın.
Ne dediğini bilmiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Söyleyeyim.
Didem bak konuşuyor burada. Didem Allah iyi etsin.
Geçmişi beni ilgilendirmiyor diyorsun. Geçmişini